Evet, takım içinde problemler var deyince tabii ki aklıma Hikmet ve Yasin geliyor. Hani bugünün konusu da aslında biraz onlar olmak zorunda. Yasin, bu sefer ne oldu? Niye bu tartışmaların içindeyiz?
Abi şimdi şöyle bir durum var. Takım içerisindeki bazı taşlar yerine oturmadığı için ve bazı arkadaşlarımız beni olmayan ithamların içine atmaya çalıştığı için haliyle tartıştık. Şimdi biri bana iftira atarsa benim susacak halim yok yani. Tabii ki cevap vereceğim, tabii ki konuşacağım. Bu haliyle aramıza tartışma çıkarttı. Beni grup başı, çete başı olarak itham ediyor Hikmet arkadaşımız. Ben de buna cevap verdim. Öyle bir şey söz konusu değil. Zaten öyle bir şey olsa dedim, senle Evrim beşer oy almıştınız. Benim oyum belirleyici oldu. Ben Evrim'i yazmıştım. Vay efendim bu defa diyordu, sen diyor çok akıllı bir adamsın. Bilerek diyor sen beni yazmadın ki demesinler. Yasin bu grubun elebaşıdır. Yani yazsam bir türlü, yazmasam bir türlü. Neye laf anlatsam da fayda etmiyor. Daha dün onunla oturup konuşmuştuk. İşte hani bak senin Emre'yle olan arandaki problem seninle Emre'yi ilgilendirir, ben girmem. Senin Gökhan'la olan arandaki problem Gökhan'ı ilgilendirir, ben girmem. Kim girmedim de onların tartışmalarına, kavgalarına da. Ki ona rağmen hala böyle ithamlarda bulunduğu için ben de haliyle sinirlendim. O yüzden biraz sesimiz yükseldi. Artık arkadaşımız bir de bir algı yaratmaya çalışıyor takım içinde. Hepimiz toplandığımız zaman dedi ki işte ben yemeğimi ayırtacağım, ben şunu ayırtacağım. İşte benim ismim çıktığı için artık ben sizinle birlik değilim. Ben takım için şunları, şunları, şunları yaptım. Bir de tuttuğu balığı işte kırdığı kokonatı başımıza kalkıyor. İşte ben takım için şunları, şunları yaptım. Takım işte benim ismimi yazdı falan. Allah'tan sürgüne gitmedin. Demek ki sürgüne gitsen kim bilir neler neler daha söylerdin. Ki 5 tane ismin çıktı diye böyle yapıyorsan eğer işimiz var demektir. Yani bu Survivor bu şekilde olmamalı bence ama kendi bileceği iş. Demagoloji yapmaya gerek yok. Yani burada demagolojiyi yiyecek insanlar yok. Çünkü burası All Star. Herkes işin bilincinde olan insanlar. Kendini takımdan ayrıştırıp ben farklı bir bireyim, beni işte mağdur ediyorlar havası yaratmaya da gerek yok. Bunu ne ben yerim ne de takım arkadaşlarım yer. O yüzden bence anlaşıp, oturup konuşup orta yolu bulmamız lazım.
Evet, Hikmet'e söz hakkı düşüyor ve söz Hikmet'e veriyoruz.
Sürgün gerçekten benim için zor bir yer değil. Oyunlara geldiğim zaman ben sürgünde sonuna kadar yaşarım dedim. Ve ismim yazıldı diye de bu ithamı yapmadım zaten. Ben dünkü dokunulmazlık oyununda 4 sayının bir tanesini aldım dedim. Ondan önceki oyunun 2 tanesini aldım. Ondan öncekinin bir tanesini aldım ve ondan önce 10 tane işte itmeye çıktım, şuna çıktım, buna çıktım. Hiçbir zaman yaptığımı da kalkmadım. Dedim ki ada hayatım da çok güzel. Balık vuruyorum. Her balık vurmaya çıktığımda 30'a yakın balık vuruyorum. Yarışmaya dedim 2 saat kala, dedim 2 saat boşluk var, ben balık vurmaya gideyim. Kokonat açıyorum, ateş yakıyorum. Şimdi yeri geldiğinde performans olarak yazıyoruz diyorlar. Ya da ada hayatına bakıyoruz, yazıyoruz diyorlar. Şimdi benim yarışmamda iyi giderken, ada hayatımda iyi giderken evimin 6 tane ismi çıkması, benim 5 tane ismim çıkması, Survivor'ın 2. ayındayız. 5-6 tane arkadaşın da ya biz kararsız kaldık demeleri. Yani performansların bu kadar birbirine yakın değil. Benden daha düşük olan arkadaşlarım var mı? Var. Mücadele hepsi yapıyor ama şöyle baktığın zaman, kıyasladığın zaman bana gelene kadar birkaç tane daha arkadaşım olduğunu düşünüyorum. Tabii bu benim düşüncem.
Peki şimdi ben sana bir soru soracağım. Sence seni niye yazdılar?
Ben şöyle söyleyeyim, beni niye yazdılar abi? Gökhan'la tartıştım. Gökhan seni yazacağım dedi. Tamam, eyvallah. Ona hiçbir şeyim yok. Yunus Emre ile de o gün tartıştık. Yunus Emre o gün siz sordunuz, kapattınız mı? Ben dedi sorunlarımı kapattım dedi. O da ondan yazmış olabilir.
Tabii ben işte
Diğer yazan arkadaş Ardahan yazdığını düşünüyorum. Ardahan şey oyununda şu atma oyununda Berkan'la ikisi kalmışlardı.
Tartıştık 2-3 defa.
Ben de döndüm. Berkan çıksana dedim. O dedi ki sen dedi biraz önce boyla alakalı bir şey söyledin. Benim boyum daha kısa dedi. Evet dedim, senin boyun daha kısa. Daha sonra da açıkladım. Barış'la yarıştınız, kısa olmana rağmen yenemedin. Berkan'ın atışlarına daha çok güvendiğim için öyle söyledim dedim. Ardahan'ın da ondan yazdığını düşünüyorum. Diğer yazan arkadaş da Berna da dedi ki ben Evrim'in gitmemesini istediğim için diğer arkadaşların seni yazacağını düşündüm dedi, tahmin ettim dedi. Berna da müneccim herhalde. Tahmin ettim dedi, o yüzden yazdım dedi. Yoksa kötü bir şeyim yok dedi.
Müneccim ne demek?
Ben niye yazdım söyler misin?
Atakan niye yazdı? 7-8 kişi oturuyorduk. Ben dedim ki orada gruplaşma olduğunu düşünüyorum. Atakan sen de o gruba dahil misin dedim. Atakan hayır ben öyle bir şey değilim dedi. Kusura bakma Atakan dedim. Atakan da ondan yazdığını düşünüyorum.
İkinci seçeneğini de söyle.
İkinci seçeneğim de Atakan buraya gelmeden önce Karşı takıma gideceğini düşündüm. Ben dedim Atakan'la yarıştım. Ben Atakan'ı seçtiğim zaman Atakan benimle yarışamaz, psikolojisi bozulur dedim. Bunu da söyledim.
Yo, bel altı küfür etmedin yani, öyle mi?
Bel altı küfür etmedim ben.
Ya bırak bu işleri ya.
Ya Atakan, ben bel altı küfür etmedim.
Sen çok çirkin bir adam, karaktersiz bir adamsın.
Bak.
Adam ol, lafının eri ol yani, anladın mı? Yaptıklarınla söylediklerin bir olsun yani.
Atakan, sen o kelimeleri nasıl kullanabiliyorsun burada, anlayamadım ben seni tam.
Biz bunu
Konseyde şu anda konu yok. Yarışmacı niye sen hakaret ettin?
Hakaret etmedim ki abi, bana neler demiş arkamdan ya.
Atakan, sana net bir şekilde söylüyorum. Bak bir kez daha konseyde bu tarzda bir konuşma yaparsan %100 yaptırım yapacağız. Buradan herkese de sesleniyorum. Konsey sırasında fol yok, yumurta yok. Bir konu konuşuluyor. Sen şöylesin, sen böylesin kimse diyemez burada. Ne alaka sen bir anda karakter olayına falan girdin orada? Yani bu iş neye döndü biliyor musunuz? Ben açık söyleyeyim size. Şu anda Yasin sen de dahil olmak üzere Yunus Emre sana da söylüyorum. Ben Hikmet'ten hiçbirinize karşı hakaret ve hakaret unsuru bir cümle görmedim. Medeni bir şekilde konuşamıyorsanız, kendinizi ifade edemiyorsanız bu cümlelerin, bu kelimelerin yeri burası değil, haberiniz olsun. Bu arada Yunus Emre oy kullanırken de senin oyunu yine dijital platformda yayınlamak zorunda kalmayalım. Medeni bir şekilde konuşman lazım oy kullanırken. Onu da biliyorsun değil mi?
Vallahi abi ben gayet düşüncelerimi dile getirerek konuştum. Dijital platformda da yayınlayabilirsiniz yani, ben pişman değilim söylediklerimden. Sonuçta ayı da bir hayvan, kaplan da bir hayvan. Kaplana benzetiyorsa ben kendisini yani...
Sen ne diyorsun ya? O da bu hayvan, bu da hayvan filan. Bırak bize muhakeme yapma. Sen galiba kelime ve cümlelerde çok kendini tutabileceksin gibi gelmemeye başladı bana. Burası arkadaşlar oy kullanma yeri, hakaret yeri değildir. Hakarete karşı ciddi bir meyil var bu takımda. Eğer haklıysan normal bir şekilde kendini ifade edersin. Biz de deriz ki bu adam haklı. Birisine hakaret ettiğin zaman haklı olmuyorsun. Haberiniz olsun. Neyse. Evet.
Tamam abi, özür dilerim. Haklısınız.
Bir kez daha söylüyorum arkadaşlar. Tartışmalarda kendinizi ifade ederken düzgün kelimeler kullanırsanız zaten haklı olduğunuza ikna oluruz.
Evet, dış bir göze dönelim. Anılberk, sana soralım. Yani bu gerginlik, şu anda takımdaki bu sıkıntı, yani ben başarısızlığın da önemli sebeplerinden biri olarak da görüyorum. Şu anda anladığım zaman ki birbirlerine böyle konuşan insanların zaten oyun kazanması çok çok zor diye düşünüyorum ama bilmiyorum. Senin fikrin nedir?
Abi doğru dediniz. Zaten buradaki herkes onaylar ki Survivor'da kazandığınız vakit her şey yolundadır. Çokça görülmüştür zaten. Oyun sırasında bench'te kavga da edilse o ödül oyunu veya dokunulmazlık kazanıldığında her şey yolunda gibi davranılır zaten. Bu çok normal bir şey. Biz bu zamana kadar güzel bir seri demeyeyim de üstünlük yakalamıştık. Kazanma alışkanlığımız vardı. O yüzden bence bir tık da iki taraf diyeceğim arkadaşlar. Kusura bakmayın çünkü taraf olundu. Bu tarz sorunları bence bu zamana kadar hep halının altına süpürdüler tabiri caizse. Ve ünlüler takımının arka arkaya galibiyeti, bizim de mağlubiyetlerimiz sonrasında da bu halının altına süpürülen tozlar artık fışkırmaya başladı. İki tarafta da haklı olduğunu düşündüğüm şeyler var ama yani genel olarak şunu söylemem gerek. Bana sorduğunuz için o da. Ya bu olayları biraz daha özellikle oyun günlerinde, oyun öncelerinde ve benchlerde bir tık daha herkes inisiyatif olarak bastırırsa bu ünlülerin yakaladığı 3-0'lık seriyi belki sonlandırabiliriz. Ben sadece bugün mesela Hikmet'e şunu söyledim ve üzüldüğümü söyledim. Şimdi senin sitem ettiğin birkaç kişi var. Beni yazdılar, haksızlık yaptılar, kararsız kaldılar diye. Ben kararsız da kalmayanlardanım. Bizim Hikmet'le hiçbir sorunumuz yok. Hikmet'in kızdığı arkadaşlar yüzünden bize de sırt çevirmiş oldu. Yani erzak ayırmaya kadar gitti. Ben burada sadece yargılamıyorum. Sadece Hikmet'e bozulduğumu söylemiştim. Diğer taraftan da Yasin'in ve arkadaşlarının, öyle tabir ediyorum yani şöyle söyleyeyim, düzelteyim. 5 kişinin yazma sebebini de belki Hikmet'ten yana, pardon Yasin yazmamış, özür dilerim.
Ben yazmadım kardeşim, ne yazsın diyorsun ya?
O Evrim'i yazdı. Hikmet'i yazan arkadaşlarında Hikmet'ten dolayı huzursuz olduğu için yazdıklarının kanısına varıyorum. Çünkü Hikmet'in dediği şurada doğru. Başka sebeplerden dolayı Hikmet'i yazacak bir sebep şu anda yok. Evet, Hikmet'e gelene kadar da başka arkadaşlar var olabilir yani bu şekilde. Ama huzur da çok önemli bir etken burada. Yazan arkadaşlar belki Hikmet'ten huzursuz oldukları için bu da bir sebep. Bu şekilde yazmışlardır diye düşünüyorum. Ya umarım dediğiniz gibi medeni bir şekilde bu konuşmalar yapılır da daha düzgün bir düzlüğe çıkarız. Çünkü bu şekilde konuşulmadan sorunlar çözülmüş gibi davranıldığı vakit bizi daha fazla aşağı çekecektir.